Merhabalar, ben Dilek Kaya.
Ben Serdar Gözen.
Bir Moda Dileği programına hoş geldiniz. Bundan sonra moda ve magazin üzerine bin bir çeşit konuyu, kimsenin konuşmak istemediklerini buraya böyle yatıracağız, sereceğiz. Burada konuşacağız böyle.
Biz konuşuruz.
Biz konuşuruz. Hadi bakalım.
Yani isteyen konuşmasın.
İsteyen sussun. O zaman Serdar, seni tanıyalım bakalım. Şimdi herkes beni tanıyor <laughs> deyip böyle bir tribe giriyormuşum ama.
Uzun yıllardır fotoğrafçılık yapıyorum. Aslında ailede ressam oldu. Ben kolayını seçtiğimi düşündüm. Kolay değilmiş. Fotoğrafçılık daha zormuş.
Ya böyle basıyormuşsun öyle diyorlar.
Evet, bir deklanşöre basıyoruz ondan sonra ama tabii onu basmadan önce de bir sürü ayarlar yapıyoruz falan.
Sadece ayar yapıyorsunuz.
Evet.
Ha, basit değil mi?
Zor.
Zor mu? Ne zorluklarınız var mesela?
Zor. Mesela tavsiye ediyorum başlamak isteyenlere. Diyorum ki başlama.
<laughs> Direkt.
Direkt başlama diyorum yani.
Niye?
Zor. <laughs>
<laughs> İyi bakalım. Peki kaç senedir sen fotoğrafçılık yapıyorsun?
Ya 1993'te başladım. 2007'de de tam olarak profesyonel olarak yapmaya başladım. Yani 18 sene olmuş.
Bu ne ya öyle?
2025, evet.
Ay.
Torunlarım falan olurdu.
Ha, emekli oldun mu fotoğrafçılıktan?
Oldum. Ya emekli oldum ama fotoğrafçılığı henüz bırakmadım.
<laughs> Ha, emekli oldun.
Sonsuza dek
Parasal emekli oldun ama.
konuşmuştuk zaten seninle.
Ha.
Müebbet yedim ben.
Evet. Fotoğrafçılıktan mı?
Evet.
Biz de böyle işte yakalayıp insanları programa çıkarıyorum ben de böyle. O zaman biz haftada bir gün program yapıyoruz. Bu hafta böyle oldu ama bir dahaki haftalarda modelleri konuk edelim. İşte ajans sahiplerini vesaire. Böyle değişik değişik bu sektörde neler oluyormuş onları hep konuşalım.
<laughs> Deneyelim.
Model arkadaşlar bakalım nasıl model oluyorlar.
Çağırırız.
Fotoğrafçılar neler bir kaç tuşa basıyorlar.
Ne? Birden fazla.
Birden fazla mı basıyorsunuz?
Çok.
<laughs> Anladım. Bir fotoğraf çekimde kaç tane fotoğraf çekiliyor?
Yani eğer 4-5 kıyafet getiriliyorsa, bu kişisel portfolyoysa 250-300 fotoğraf çekiliyor.
Kaç tanesi yayınlanıyor?
Ama efendim
5. <laughs> Kaç tanesi yayınlanıyor? 5 yani shoplarla moplarla.
10 tane 15 tanesi yayınlanıyor.
Evet. En güzelleri.
En güzelleri seçiliyor. Eğer model arkadaşımıza bırakırsak en güzelleri seçilemiyor.
Onlar hepsini istiyorlar.
Evet. Yani diyorum ki şuradan 200 fotoğraftan işte 10 tane seç diyorum. Bir geliyor 190.
Hepsini seç. <laughs>
10 taneyi elemiş.
Kadınlar biraz çok seçemiyorlar. Hepsinde güzel çıktıklarını mı düşünüyorlar? Ya da belki sen güzel çekiyorsundur canım.
Ben güzel çekiyorum.
Değil mi?
Şimdi onlar güzel çıkmıyor.
Peki makine güzel çekmiyor muydu?
<laughs> Makine evet bırakıyorsun böyle kendi kendine çok güzel çekiyor.
Makine çekiyor. İyi, yani fotoğrafçılık çok zor.
Fotoğrafçılık zor. Aslında biraz zeki insan işi. Hemen böyle kendime yontayım.
Hemen öv öv kendini. Tabii canım, gel hazır gelmişken öv kendini bir tur.
E tabii.
Heh.
Her zaman televizyona çıkmıyoruz. <laughs>
Peki Serdar, sen neler çektin bakalım bunca zaman?
Ne çektiğimi bir ben bir de sen biliyorsun zaten aslında.
Ne çektik be abi? <laughs> Ne çektik be abi?
Ya moda reklam diyoruz. Artık moda reklam diye bir şey kalmadı. Daha çok böyle e-ticaret üzerine çekimler yapıyorlar.
E-ticarette cep telefonuyla çekiyorlar artık.
Çeksinler. Ben de işte o yüzden tasımı tarağımı alıp artık böyle bir uzak doğu seyahati planlıyorum.
He. Ya bu şeyle çekemiyor muyum şu yeni çıkan telefonlarla, hani turuncu renklerle falan?
Çekiyorsun. Turuncu renkli telefonla güzel çekiyormuş.
He. Güzel çekiyorum. Evet tamam. E-ticaret o zaman sana niye para veriyorum?
Yapay zeka da çıktı zaten, bunları birleştirip şey yapabilirsin.
Evet.
Çok güzel.
Pek çok reklam yapay zeka zaten görüyoruz şimdi.
Evet.
He. Ben vazgeçtim.
İşte ben
Sen de program yapıyorum. Sen emekli ol.
oluyorum işte zaten. Zaten emekli oldum. Şu an emekliliğimi yaşamaya başlayacağım yakında.
He. Hmm. Sen şeyde de çekim yapmışsın. Uzayda.
Uzayda senle yapmıştık. Yani bilmiyormuş gibi yapma. Uzaya gittik biz.
Orada bir uzaylı vardı bir kere. Ben değildim o.
Bir gün arkadaşlar bindik şeye, alamet değil o neydi?
Alamete.
Uzay gemisine.
<laughs>
Böyle bir açıldık dünyadan. Bastık böyle gittik bir gezegen ama hiç böyle bilinen bir gezegen değil.
Planet X mi dedik biz ona sonra bir şey dedik.
Planet X'ti galiba, evet.
Şimdi biz fotoğrafları gösterelim de dönsün bari, insanlar inanmayacak çünkü.
Oraya gittik. Yok. 4-5 tane böyle modacı bir arkadaşımızdan aldığımız kıyafetler vardı.
Ha.
Ben zaten stüdyoda ilk gördüğümde aa dedim, bunu uzayda çekeceğim dedim ve stüdyoda çekmekten vazgeçtim.
Hı hı. İyi yapmışsın.
Aslında biz Makedonya'ya gittik, uzaya gitmedik.
Aa, inanamıyor şu an.
Sadece orada uzay süsü verdik.
<laughs> Makedonya'da neresiydi orası?
Kuklitsa.
Kuklitsa.
Makedonlar bile bilmiyor orayı bu arada.
Evet. Ne bu Türkiye'deki şeye benzemiyor mu o?
Kapadokya'yı andırıyor.
Evet, küçük ve hemen dağılan Kapadokya diyelim biz ona. Çünkü rüzgarla bile bozulan bir kaya yapısı var. Öyle bir sistemleri var.
Yani işte yan sanayi ne kadar olabilir ki?
Küçücük bir yer ama hiç alakası yokmuş gezegenle gibi görünüyor gerçekten.
Evet.
Çok güzel çekimler yaptık. Bu uzay gemisi şok muydu?
Yok, o benim şeyde duruyor ya.
Aa, senin gemin. Evet, pardon ya.
Onunla gelmedik mi zaten buraya?
Evet, özür.
Metrobüse mi bineceğiz?
<laughs> Serdar'la gelince metrobüse binmiyoruz. Biz uzay gemisiyle geliyoruz. Bizim öyle şeylerimiz var.
Yani.
Sen benim eski kocamı da tanırsın. <laughs> Buraya getirdim bir gün.
Evet. <laughs> Eski kocanı tanırım tabii. Bizim şeyde duruyor.
<laughs> Vitrinde.
<laughs> Vitrinde duruyor.
Onu da şöyle bir fotoğrafını koyarız.
Evet. Onunla senin fotoğrafların vardı şeyde.
Neydi?
Bir alışveriş merkezinin arkasında.
Aa evet. Önünde. Arkasında.
Evet.
Pardon işte bir AVM'de. Fotoğraflarımız var. Evet, güzel şeyler yaptık ya.
Güzel anılarım var senin eski kocan. <laughs>
Eski öldüm öldü ama iyi adamdı işte.
Hey ya işte.
Getirdik kemiğini memiğini soyduk. Sen de fotoğraf çekimlerinde kullanıyorsun.
Nur içinde yatsın.
<laughs> Dur öyle deme şimdi mail atacaklar kanala. Başka ilginç çekimlerin var mı diyeceğim, dememe gerek yok. Bu da hepsiydi.
Aslında senle şeye gittiğimiz, Makedonya'ya gittiğimiz tam bir maceraydı. Şimdi benim bir arkadaşım gördü saçları, Dilek'in fotoğrafını görmüş. Aa diyor işte Hürrem gibi saçları.
Görmüş beğenmiş.
O zaman biraz daha turuncuydu.
Dur biraz daha evet mecburi.
Oyunculuk problemi yaşadığı için bir dönem şey istedikleri için turuncu gerçekçi oluyormuş. Kırmızı gerçekçi değilmiş.
Allah Allah.
Neyse. Onun fotoğraflarını gördüler. Dedim ki Dilek işte seninle çalışmak istiyor. Gittik Makedonya'ya. Sonra gören çalışmak istedi. Ben bunu modacıların elinden zor aldım ya.
Evet. Ben neyin ne diyorsun oğlum sen?
Aa, <laughs> İbrahim Tatlıses gibi konuştum da yani modacıların elinden zor aldım ben.
<laughs> Neylerin elinden aldın? Beni modacıların elinden kurtardı.
Evet.
Evet. İyi bakalım.
Güzel güzel anılar biriktirdik orada.
Senin böyle daha ilginç çekimlerin var mı demek istiyorum ama diyemeyeceğim. Çünkü hepsini benimle çektiğin için fikirlerin sahibi hep benim.
Yani bazen böyle çok komik çekimler olabiliyor. İşte ben diyor geldim diyor. Bakıyorum şey yok. Kıyafet yok.
Abartma ya. <laughs> O kadar da değil yani. Mesela
Yok, şaka yapıyorum tabii ki.
<laughs> öyle gelmişim ben falan.
Yani sürprizlerle dolu çekimler olabiliyor ama
Ay. En güzellerini hep ben şey yaptım.
hani güzel konseptler oluşturuyoruz.
Güzel. Önce
Biz seninle güzel anlaşıyoruz bence.
diyor ki önce ya hayır diyor, ben böyle bir şey asla çekmem, bu ne ya falan diyor. Sonra çekiyoruz, iyi güzel oldu, ha, güzel çektim ha falan diyor. Ha, işte ben söyledim, benim fikrim işte ben çektim.
Hadi kendin çek o zaman, göreyim ben seni.
Hey, ben de çekiyorum artık, sergilere katılıyorum. Çok da şey değilmiş arkadaşlar, kandırıyorlar insanları.
Vay, evet. Boynuz kulağa geçer.
Cep telefonu da çekiyormuşum ben, düşünsene.
Yok, cep telefonuyla çekmiyorsun.
<laughs> Arkadaşlar.
Benim stüdyomu kullanıyor.
Allah Allah.
Kirasını bile ödemiyor. Neyse <laughs> falan.
<laughs> Kim bu?
Neyse arkadaşlar.
Sen niye şey yapıyorsun?
Neyi ne yapıyor?
Benim stüdyomu kullanıyorsun.
Allah Allah. <laughs> Sen niye benim fikirlerimi kullanıyorsun? Bir güne bir gün kullanmam ben bunu dediğini hiç duymadım. Bunlar benim fikirlerim.
Güzel fikirler.
Ha. Cep telefonu ve çektiğiniz zaman fotoğrafları büyütemiyorsunuz arkadaşlar. O bir şehir efsanesi. Yani belki Instagram'da işte bir ticaret sitesinde kullanabilirsiniz ama onları büyüteyim de işte bir ne o şey yaptırayım, baskıya vereyim veya işte bir yerde sergilensin, şöyle olsun böyle olsun derseniz olmuyor.
Neden olduğunu biliyor musun?
Piksel kaybında.
Teknik detay verelim.
Tabii lütfen.
Cep telefonlarının sensörleri mercimek kadar, bizim makinelerin sensörleri kocaman.
Makineni getirsene ya.
O yüzden.
Bir makinesi var arkadaşlar. Bir makinesi var.
İki.
Ay, kaç toplam daha fazla var?
Yani toplamını söylemiyorum.
Toplamından bahsetmiyordum.
Hani şu an halihazırda kullandığım iki tane böyle sürekli.
Böyle bir makinesi var. Haftaya getir. Böyle.
Dumbbell çalışıyorum ben onlarla.
Maşallah. Ha böyle maşallah. Bir şeyi var.
4 kilo.
Lensi. Böyle tutuyoruz. <laughs> Kendisini böyle tutuyoruz.
Evet.
Lensi böyle tutuyoruz. Bir inanmazlar şimdi haftaya mutlaka getir. Bir gün bizim <laughs> çekim yaptığımız yerde bir köpek vardı.
Vardı.
Siyah böyle. Çok güzel bir hayvandı bence siyah. İri bir Doberman mıydı o? Korkunç Rottweiler mıydı?
Bir şeydi ya öyle.
Korkunç köpekçiklerden. Bence çok tatlıydı ama sahibi de onu tasmasız gezdiriyor şimdi, Allah'ın hikmeti. Serdar da çok köpeklerden hoşlanmaz. Bana şey dedi, ben şimdi
Parkta çekim yaparsan öyle olur.
çekmeseydim parkta. Neyse ben şimdi dedi makineyi sana vereceğim Dilek. Ben buradan aşağı atlıyorum <laughs> dedi. Köpek bana saldırırsa kesinlikle makinesini pahalı ürünler olduğu için makineyi önce kurtarıyor, bebeğini kurtarır gibi. Kendisi aşağı atlıyor falan, böyle hikayeleri var.
Merdivenden yuvarlanırken sen de mi yuvarlandın?
Mert geri geri fotoğraf çekerken geri geri açılıyordu. O sırada ayağa kaydı, merdivenden düşüyordu ve makineyi böyle tutarak hani
Biraz böyle yuvarlandım ama makine hiç çarpmadı. <laughs> Mesela.
ayağım kırılsın, ekipmanım kırılmasın derdindeyiz arkadaşlar. Ekipmanlar gerçekten çok pahalı, hepsi dolar üzerinden.
Pahalı.
Stüdyo açmak mantıklı mı ya? Ulan değil yani.
Stüdyo açmak mantıklı aslında eskiden.
Param varsa. <laughs> Ya da param varsa.
Eskiden mantıklıydı. Şimdi çok böyle mantıklı bulmuyorum. Ama dışarıda da böyle çok rahat çalışılmıyor ya. İnsanlar çok böyle giriyor. İşte ne onu bir şey var ya.
Evet. Ne çekiyorsun abi?
Bendeki makine bu kadar diyor ki benim kaynımda da bu makineden var. Lan Türkiye'de bir tane vardı o makineden. <laughs> Nasıl oluyor?
Öyle dediler. Bana öyle dediler.
Evet. Yani çok saçma hani.
Ne kullanıyorsun? O markaya giriyor mu? Girmiyordur herhalde.
Ya şey meşhur soru vardı işte şu mu bu mu? Marka kullanmak istemiyorum şimdi.
Ha. Ha, şu mu bu mu ama markacı.
Yani bence fotoğrafçı yani. Fotoğrafçıdan farkı çıkıyor olayın. Ama tabii şey lenslerde fark çıkıyor.
Evet, göz. Henüz.
Keskinlik, işte renk, doygunluk bilmem ne bunlar hep şeyde lensten kaynaklanan şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Ama Hani bana getiriyorlar makinelerini. Bende de o makine olsa iyi, iyi çekerim. Onların makinesiyle de güzel çıkabiliyor.
Hmm. Hmm.
Sadece iş hani teknikle alakalı. Biraz bilgi birikimi.
Peki bir modelde olmazsa olmaz 5 şey.
33 sene. 5 şey.
Nişan geriye. Çabuk. Ne biçim fotoğrafçısın?
5 şey. Enerji bir.
Enerji. Enerji.
İkincisi poz verme becerisi.
3. Kaldı yani.
İki o. Ha.
Tamam. 3 kaldı.
Çok zor bir soru bu ya.
<laughs> Çabuk.
Zeki olmalı.
Niye?
Çünkü şey ışık nereden geliyor işte şeyini de bilmesi lazım.
Ha. Zeki demeyelim de teknik bilgi olsa daha iyi olur o zaman. Işık neredeyse hani oraya bakmamız gereken öyle bir durumumuz var.
Zek ya oraya bakmaman da gerekiyor bazen ışığa.
Ay şimdi oraya bakacağım sapıttım falan olabiliyor.
<laughs> Neyse. Üç tane yetmiyor mu? Zorlama beni.
<laughs> Niye? İki tane daha bulamıyor musun?
Boy, poz, endam.
Oo, çok çok oldu. Boy pos endam gerçekten gerekiyor mu ya?
<laughs> Yok, gerekmiyor. Yani aslında ne çekeceğinle alakalı.
Hmm. Ne çekeceksin mesela?
Yani işte insanların hiç beğenmediği modelleri kullanıyor. Bir İtalyan firması mesela.
Hı hı.
Hani bak bakıyorlar, bakıyorlar ay bu kız ıı falan diyor.
Bir çok ünlü bir moda firması.
Ben bununla çalışacağım diyor.
Hemen o kapıyor onları.
Evet.
Evet.
Ben mesela şey atipik diyorlar değil mi? Böyle şey farklı tiplere, atipik insanları seviyorum.
Hmm.
Yani yüzünde böyle kemik olacak işte farklı tipler olması lazım.
O şey gitti o zaman Barbie bebek şeyi. O 90'larda kapandı mı? Sarı saç mavi göz.
Yo, müşterilerimizde hala o Barbie bebek sevdası var.
Ha. Firma sahipleri böyle bir seviyor ama aslında küresel anlamda model dediğimiz zaman öyle bir şey yok.
Yani şimdi güzellik yarışması yapılıyor mesela.
Hı hı. Artık alakasız yani.
Maşallah tombul tombul kızlar yarışıyor, yarışıyor, yaraşıyor.
Ama <laughs> bu ara o moda çünkü insanların bedenlerine işkence etmemeleri gerektiğini savunuyorlar.
<laughs> Yaraşır.
O 90'larda 2000'lerde defilelerde bayılan, açlıktan işte çeşitli hastalıklara yakalanan modeller olduğu için büyük bedeni de sevelim kampanyaları doğrultusunda artık büyük bedenlerle de çalışıyorlar.
Evet.
Zayıflarla da yine çalışıyorlar. Evet.
Bence zaten hani şey moda herkese hitap etmeli.
Hı hı.
Şimdi ipince bir insan mı giyecek sürekli şey kıyafetleri? Hayır. Fazla kilolu insanlar da sonuçta modayı takip edebilir.
Ya da evet. Hı hı.
Dolayısıyla onlara uygun da kıyafet olması lazım.
Evet.
Artık şey yapmıyorlar. Yani bunu takıntı haline getirmediler neyse ki.
Onu şey çok kullanıyor. Şu an pembe rengiyle ünlü bir içki firması var uluslararası. Hatta kanatları var mankenlerinin.
Hmm.
Görüyorum Büyük beden de var onlarda. Yine 34-32 bedenlerle de çalışıyorlar.
Bir dönem onlar ama pembe oldukları için çok <laughs> eleştirilmişti falan.
Neden?
Yani pembe oldukları için değil. Yani o yüzden çok eleştirildiler.
Ha, çünkü şey küçücük kızları defileye çıkarıyorlar. Yemek vermiyorlar, su vermiyorlar. Biliyorsun değil mi? Çok bayılan kız oldu defilede.
Kafeste besliyorlar, şey saklıyorlar.
Ya ajansların da hataları var bu durumda. Sürekli seni bir yere koştur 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 götürüyorlar. Daha 14 yaşında başlıyorsun mesela modelliğe. Çünkü boyun varsa. Küçücük çocuk aslında o daha. Ve orada çalıştırıyorsun sen onu sürekli.
Evet.
Bir günde 10 defileye çıkıyor belki. Doğru düzgün yemek yemiyor. Zaten yemek yemesini istemiyorsun zayıf olsun diye filan. Çok sıkıntılar olduğundan dolayı.
Ya o yüzden kaç kişi hayatını da kaybetti o şey
Hmm. O zayıflık takıntısı çok kötüydü evet.
yedikten sonra çıkartmaya çalışıyor.
Anoreksiya mıydı o?
Söyleyemiyorum.
Ciddi hastalıklarımız var evet.
Söyleyemediğim kelimelerden bir tanesi daha.
Ve vücut kütle endeksini hesaplamalı insanlar. Onun sınırlarının içindeyseniz sağlıklısınız işte o kadar. Obez olmak da hoş bir şey değil.
Yani insanlar aslında kendisiyle barışık olmak zorunda bence.
Çok zayıf olmak da iyi değil. Kiloluyum ama mutluyum şeyi mi yapıyorsun şimdi biraz kilom var diye.
Şeyde de öyle. Sosyal medyaya baktığın zaman herkes birbirine benzemeye çalışıyor. Herkes birbirine özenmeye çalışıyor.
Evet.
Hiç kimse böyle mesela şişman bir insana ya ben şişmanlayayım bari falan demiyor. Hep böyle şey Barbie bebek gibi olmaya çalışıyor.
Hmm.
Bir de sosyal medyayı çözebilseler hani moda dünyası çözüldü de
Hmm.
bence şişman kızlar da güzel.
Şey diye mi? Şişmanlar da güzel diyorsun.
Evet.
Tamam. İşte bu herkesin birbirine benzeme durumu olduğu için herhalde modacılar ve işte firma sahipleri, bu büyük İtalyan işte markaları vesaire modanın nabzını tutanlar artık daha böyle sıra dışı karakterlerle çalışıyorlar. Defilelerinde onları yürütüyorlar. Demek ki onlar da sıkılmış herkesin aynı olmasından.
Evet. Modaya tek kaş sistemi geldi.
Evet gördüm. Öyle şeyler var.
Güzel bir şey bence.
İnsanlar alay etmek için şey yapıyorlar belki biraz da ama aslında farklı olmak çok daha güzel bence.
Ha bazen şey görüyorum böyle yine o İtalyan devlerinden bir tanesi şey böyle bizim Sümerbank basması derler böyle.
Hı. Hı hı hı. Çok alay ettiler onu sosyal medyada.
Basmayı giyip böyle defile falan yapıyorlar.
Evet.
Bence hani onunla alay edileceğine biz kendimiz de gurur duymamız lazım yani.
Yani o bizim eski hani eskiyi tekrar ediyorlar anlamında.
Yok anneannem giyiyordu, yok babaannem giyiyordu bu şey kumaştan aynısından.
Hı.
Bence bizim gurur duymamız lazım. Biz zaten modayı yaratmışız.
Hı. Vay vay vay. Peki şeyi biliyorsundur sen ya neydi o? İsmini veremeyeceğim yine bir modacı gelip de Topkapı Sarayı'nda işte padişahların kaftanını incelerken fotoğrafı falan var.
Bilmiyorum.
Oldukça ünlü bir işte isim veremiyorum.
Benden habersiz mi geldi?
Monsieur Pierre diyeyim ben sana.
Ha, evet evet.
Var kaftanlarımız, işte nakışlarımız, desenlerimiz, çinilerimiz. Biliyorsun bunlar dünyaca ünlü. Çok eşsiz değerler.
Evet evet ya şey
Yani bizde sanat yok diye şey yapamayız yani.
bak bir tane moda tasarımcısı arkadaşım vardı.
Var tabii ki. Hı.
Kız bir süre bende kaldı. Beni evden kovuyordu filan böyle şey yapıyordu. Dönem kıyafeti yapıyorsa dönemle ilgili filmleri seyrediyordu.
Hı hı.
Müziklerini dinliyordu. İşte o kitaplarını okuyordu. Ve sonunda gün bitmeden 17-18 parçalık şey çiziyordu kız.
Hı. O da çok büyük yetenek.
Yani evet o kız çok yetenekliydi ama işte meyve veren ağaç gibi onu da taşladılar.
Hı hı.
Şu an modaya küstü.
Yani şimdi özetlersek bir kız ve erkek işte arkadaşlar model olmak isterlerse belli bir boy kriteri artık aranmıyor mu?
Boy kriteri hala aranıyor.
Defilelerde.
Defilelerde aranıyor. Eğer manken olacaksanız boy kriteri, model olacaksanız ha boyda ne olacak işte?
Hı hı. Kaç? Yok.
Tabii ki bu böyle katı kurallarla çizilmemiş bir şey. Kadında 1.75 1.85 arası, erkekte de 1.85 1.92 arası
Hı hı. Kesin.
kesin değil yani. Bu daha çok tercih ediliyor.
Hı hı.
Kısa boylu mankenleri de çıkartabiliyorlar. Hani eğer yürüyüşü çok iyiyse. Mesela benim Amerika'dan bir tane kız gelmişti. Kız inanılmaz yürüyordu.
Hı
Ben sadece ona dedim ki hani sen niye New York Fashion Week'i falan denemiyorsun? Kız denedi ve şey aldı. Yani önce şey demişler ona da hani sen kısasın.
hı. Hı.
Olmaz. Kız bir yürüyor. Diyorlar ki sen yürü. Şimdi Paris, Milano orada yürüyor.
Yürü kulum olmuş yani o.
Evet. Phoebe. Kızın ismi de Phoebe'ydi. Komik bir ismi var.
Şey manken olmak isteyen boyu da uygun olan arkadaşlar eskiden Best Model vardı onlara katılabilirler diye ben en kolay yöntem o diye düşünüyorum. Ekstradan var mı aklına gelen bir yöntem?
Ya araştırıp güvenilir ajans bulsunlar.
Hı hı.
Bence güvenilir ajanslara şey yapsınlar.
Ajansla da olur.
Büyük ajanslar var sonuçta.
Ama en kolayı Best Model bence ya.
Yarışmaya katılmak için önce fotoğraflarının olması lazım aslında. Hani biraz tecrübesinin de olması lazım ki best model nasıl olacaksın?
Önce fotoğrafçıya gidip hmm,
Hani hiç modellik yapmamışsın ama ben best model'ım.
hmm.
Yani ben mesela bugün makineyi aldım hiç fotoğraf çekmedim. Best photographer'ım falan diyebilir miyim?
Evet, o zaman birazcık önce fotoğraflarını çektirsin.
Diyemem.
O zaman eskiden bu eğitim veren yerler vardı. Model manken eğitimi varsa tavsiye ediyor musun?
Hala var. Ya isim bilmiyorum veremiyorum herhalde.
Hı hı.
Birkaç tane böyle koreografın, başarılı koreografın eğitim yerleri var. Oralara şey yapabilirler.
Hı hı.
Güzel de öğretiyorlar. İyi de fırsat veriyorlar. Onlar kendi bünyeleri içine de alıyorlar eğer ışık görüyorlarsa.
Peki kısa arkadaşlarımız benim gibi model olmak isteyenlere ne öneriyorsun?
Siz ancak foto model olursunuz <laughs> falan deyip böyle hayır. Gayet yani Dilek mesela son derece başarılı bir model bana göre.
Şımardım.
Kendisini Avrupa'da değil dünyada da kanıtladı bu arada. Hani birkaç böyle farklı kıtada da biliniyor kendisi artık.
Hmm.
Nedense.
<laughs> Yine senin fotoğraflarına tamam tamam ya.
Ki. Tamam.
Of, illa kendini de övdürüyor zorla.
<laughs> Ondan sonra teşekkürler. Bana bu fırsatı verdiğin için.
O zaman model arkadaşlar aynı zamanda iyi fotoğrafçılara gitmeliler. Demek ki.
Onu da iyi araştırmaları lazım aslında.
Hı hı.
Yani piyasa biraz böyle sıkıntılı aslında.
Her sektörde olduğu gibi bizde de var. İşte dolandırıcımız da var. Öyle hiç bilmeyen ama biliyormuş gibi yapan da var.
Tacizcisi var, bilmem nesi var.
Sapığımız var.
Yani bunlara dikkat etmek lazım.
Her yerde olduğu gibi. Evet.
Araştırmadan gitmesinler bence.
Bir de ben şey tavsiye ediyorum. Yalnız gitmeyin. Bir arkadaşınız, bir güvendiğiniz biri olsun yanınızda görüşmelere giderken mutlaka orada kapıda beklesin. Ne olacak yani? Kimse bir şey diyemez. Mutlaka tek gitmeden daha rahat edersiniz.
Tabii ki.
Hem siz hem iş için.
Yani o fotoğrafçıyı tanıdıktan sonra tabii her seferinde gitmesine gerek yok ama ilk gittiğinde böyle hani ilk zaten insanlar kendilerini belli ediyor ya.
Hı hı. İlk gittiği yerlere. Evet.
El ayağı rahat duruyorsa devam etsinler. <laughs>
<laughs> Ne yazık ki öyle durumlarımız var. İlerleyen bölümlerde bunları da konuşuruz. İlerleyen bölümlerde inşallah birkaç model ve ajans sahibi ve yine birkaç fotoğrafçı da getirip yine bu konuları tekrar tekrar konuşalım o zaman. İlk bölüm biraz tanışma gibi oldu arkadaşlar. Moda ve magazin üzerine tekrardan güzel şeyler, konular bulup sizlere önünüze getireceğiz konularımızı bakalım.
Keyifli muhabbet oldu benim için.
Aha.
Umarım izleyenler için de güzel olmuştur.
Evet. Evet, bilgilendirici oldu diyelim en azından. Bir sonraki bölümlerde de şeyi konuşuruz işte kış modası ne olacak? Moda nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor moda? <laughs> Bu moda nereye gidiyor?
Evet. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.